Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle daha karşınızdayız. Cihat Yaycı Paşa'dan Rum provokasyonuna karşı flash çözüm önerisi. Derhal bunlar yapılmalı. Değerli izleyenler, Cihat Yaycı Paşa, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Türkiye'nin kıta sahanlığını da ihlal ederek doğalgaz arama girişimini yeniakit nokta com nokta tr'ye değerlendirdi. Yaycı, sismik ve sondaj gemileri Doğu Akdeniz'de ve özellikle Kıbrıs Adası çevresinde, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin sözde parsellerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı asılmalıdır dedi. Müstefi Tümamiral Doçent Doktor Cihat Yaycı, Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Doğu Akdeniz'de ExxonMobil Katar Petrolleri ortaklığından oluşan konsorsiyuma sözde beşinci parselde doğalgaz arama izni vermesine tepki gösterdi. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin provokatif adımına ilişkin Türkiye'nin yapması gerekenleri maddeler halinde detaylandıran Cihat Yaycı Paşa şunları söyledi. Sismik ve sondaj gemileri Doğu Akdeniz'de ve özellikle Kıbrıs Adası çevresinde Güney Kıbrıs Rum yönetiminin sözde parsellerinde Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti bayrağı asılmalıdır. Güney Kıbrıs Rum yönetiminin Türkiye'yi provoke eden çıkışına yönelik üç somut öneride bulunan Cihat Yaycı, münhasır ekonomik bölge ilanına ilave olarak üç ayrı önerimi kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. Türkiye Cumhuriyeti Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Deniz Yetki Alanları Ortak Kullanım Anlaşması, Türkiye Cumhuriyeti ve Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti deniz yetki alanlarını kapsayacak şekilde derhal imzalamalıdır. Kısaca izah edecek olursak, Türkiye Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile bir deniz yetki alanı ortak kullanım anlaşması imzalayarak kendi deniz alanlarının Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ile ortak kullanımda olduğunu ifade eder ve böylece Türkiye'nin kazancı Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kazancı olur. Aynı zamanda da bugüne kadar sürekli söylediğimiz üzere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin Kıbrıs Adası'nın etrafındaki tüm deniz alanlarında hakkı vardır söylemi doğrultusunda Türkiye'nin bu ortak kullanım anlaşmasına istinaden Güney Kıbrıs Rum yönetiminin sözde parselleri üzerindeki faaliyetleri uluslararası hukuk bağlamında meşruiyet kazanır. Bu durumda özetle üç sonuç ortaya çıkar. A. Türkiye kazanınca Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti de kazanır. B. Türkiye'nin Doğu Akdeniz'deki mavi vatanı, Kuzey Kıbrıs'ın da mavi vatanı olur. Böylece Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, Kıbrıs Adası'nın güneyindeki ve batısındaki deniz alanlarında da sahip olur ve müthiş büyük bir alandan ve kaynaklarından istifade eder. C. Türkiye'nin sözde Güney Kıbrıs Rum yönetimi parselleri üzerindeki faaliyetleri uluslararası hukuk bağlamında meşruiyet kazanır.